Ne yiyorsunuz?
Elmalı şeker.
Ee, güzel mi?
Hı hı.
Nereden aldın onu?
Bakkaldan.
Kimle aldın?
Babamla.
Aferin.
Baba evde.
Ablana da aldın. Evet. Benim oğlum akıllı. Ablasını da düşünmüş. Ablasına da almış. Hadi siz elmalı şekerlerinizi yiyin. Afiyet olsun.
Bay bay. Çünkü çay, çek, çay şeker yoktu.
Bay bay. Hı hı. Hadi görüşürüz.
Tamam mı kuzum? Sakın çekme, damarın hiç e, şey olmasın, kötü olmasın.
Tamam kızım. Tamam, bitti bitti.
Aferin sana.
Tamam. Bak bitecek kızım şimdi.
Bitti bitti.
Bir daha batmayacak iğne, korkma. Bir taneydi.
Tamam. Tamam kızım, tamam.
Tamam kızım.
Tamam mı?
Seni ısıramaz değil mi?
Baba benim yanında pislik yaptı baba bana. Baba pislikçi baba.
Bak bak kızım, bak bak nasıl kaçıyorlar.
Bak arabanın altına diyorlar şimdi. Çünkü onlar arabanın altına giremezler ki. O araba çok büyük.
Evet. Ne kadar çok değil mi Muhammed?
Evet. Ama şu arkasına gelir ısırıyor. Ne yapacağız şimdi onları?
Evet. Bilmem.